O Ne Be kanalının saygıdeğer izleyicileri, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere bir meyveden bahsedeceğiz. Bu meyve dünyanın ağaçta yetişen en büyük meyvesi olma ünvanına sahip. Güneydoğu Asya ülkelerinde yetişiyor ve flavonoid açısından oldukça zengin. Ağırlığı 50 kilograma kadar çıkabiliyor. Tat olarak muz ve ananasa benzetiliyor. Ancak o dutgiller ailesine mensup bir meyve. Evet, dutgiller ailesine. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Dutgiller ailesine ait olan jackfruit meyvesinin bilimsel literatürdeki adı Artocarpus heterophyes olarak geçer. Düşük rakımlı bölgelerde ağaçlarda yetişen dünyanın en büyük meyvesidir. Jackfruit meyvesi yağmur ormanlarında kendiliğinden yetişme özelliğine sahiptir. Yaklaşık 15 metre boyunda bir ağaçta yetişen jackfruit'in çapı 1.20 metreye kadar uzanabiliyor. Meyve bu boyutuyla dünyanın ağaçta yetişen en büyük meyvesi olarak literatüre geçmiş durumda. Oldukça etli ve yağlı olan jackfruit'in 100 gramı yaklaşık 95 kalori kadardır. Yumuşak bir meyve olan jackfruit'in bir tanesi 50 kilo ağırlığına kadar ulaşabiliyor. Birçok yemekte ve ayrıca ilaç olarak kürlerde kullanılan jackfruit ağacı 100 sene kadar yaşayabiliyor. Güneydoğu Asya'nın Kerala, Batı Bengal, Karnataka, Maharashtra kıyıları, Endonezya, Batı Gast, Hindistan, Bangladeş, Nepal, Sri Lanka gibi ülkelerde yetiştirilir. Ancak tüm dünyaya Malay Yarımadası'nda satılır. Tat olarak muz ve ananasa benzetilir. Kesildiğinde içinden çıkan tohumları patates gibi kaynatılarak tüketilir. Alternatif tıpta ülser hastaları için Hindistan cevizi yağı ile karıştırılıp ilaç olarak hazırlanır. Oldukça etli ve yağlı bir meyvedir. Tropik meyveler arasında en ilginç olan jackfruit sağlık alanında da kullanılır. İçeriğinde yüksek miktarda C vitamini olduğundan güçlü bir antioksidandır. Zengin vitamin, demir, folik asit, potasyum ve magnezyum kaynağı olan jackfruit, kanserden görme sorunlarına kadar pek çok rahatsızlıkta engelleyici ve tedavi edici etkilere sahiptir. İşte jackfruit'in mucizevi faydaları. A vitamini açısından zengin olan jackfruit, görme fonksiyonlarının iyileşmesine katkı sağlar. Hastalıkların önüne geçer. İleri yaş hastalıklarından biri olan katarak hastalığını engellemede etkili besinlerden biridir. Meyvelerde nadiren bulunan B vitamini kompleksi bakımından oldukça zengindir. Bu vitamin grubu vücuttaki tüm organlarda bulunan hücrelerin hızla yenilenmesini sağlar. Aynı zamanda işlevselliği arttırır. Böylece cilt sağlığına da olumlu katkıları vardır.
İçeriğinde bulunan vitaminler, özellikle C vitamini vücudu zinde tutar. Güçlü antioksidan içerdiğinden vücuttaki toksinli hücreleri kolayca atar. Ayrıca hücrelerin mutasyona uğramasını önler. Böylece kanserli hastalıkların oluşmasını engeller. Kanseri önleyici ve tedavi edici etkisi olan jackfruit, kolon, akciğer, karaciğer kanseri ve ağız boşluğu kanserine karşı koruyucudur. Bağışıklık sistemini güçlendirir, vücudun direncini arttırır. Kemik ve kas gelişiminde katkıda bulunduğundan hamile kadınların ve gelişim çağındaki çocukların tüketmesi tavsiye edilir. Ancak porsiyonlu bir uzmanın karar vermesi gerekir. Lif açısından zengin olan jackfruit bağırsakların fonksiyonlarını arttırır, kabızlığın önüne geçer, kilo vermek isteyenler için idealdir. Ancak fazla tüketildiğinde ishale ve yağlanmaya neden olur. Günde 75 gram tüketmek yeterlidir. Hücre ve vücut sıvıları için önemli bir bileşen olan jackfruit, potasyum kaynağı olması sebebiyle kalp atışı ve kan basıncını kontrol altında tutar. Ispanaktan sonra folik asit bakımından en zengin besindir. Folik asit kan hücrelerinin sayısını arttırır, kansızlığın oluşmasını engeller, sinir hücrelerini koruyarak ruhsal hastalıkların yaşanmasını önler. Özellikle günümüzde yaygınlaşan depresyon riskini azaltır. Kalp hızını, basıncını ve hücrelerini kontrol altında tutan potasyum bakımından da zengin olan jackfruit vücut sağlığını da dengeler. Ağız içini temizlemede de etkili olan jackfruit meyvesi aynı zamanda buradaki hücrelerin diğer besinlerden dolayı mutasyona uğramasını önler. Tükürük bezlerinin fonksiyonlarını düzenler. Böbrekleri temizleyen jackfruit aynı zamanda sindirimi kolaylaştırır ve bağırsak fonksiyonlarını düzene sokarken bağırsak tembelliğini önler. Kabızlık problemini geçirmekte iddialı olan jackfruit lif açısından da zengindir. Köklerinden elde edilen ekstratlar ateş, deri ve astım hastalığı için faydalıdır. Ses tellerini kuvvetlendirir ve yumuşatır. Tiroid bezi tedavisinde kullanılır. Antioksidan olan jackfruit bağışıklık sistemini kuvvetlendirir ve zararlı serbest radikalleri temizlemeye yardımcı olur. Jackfruit genç, kusursuz bir cildin adresi olarak da gösteriliyor. Vitamin, mineral, fitonutrientler, karbonhidrat, elektrolitler, lif, yağ ve protein açısından zengin bir kaynak olan jackfruit yaşlanma karşıtı doğal bir savaşçı. Lif açısından zengin olan meyve şekerli yapısına rağmen az olan kalorisiyle kilo vermeye de yardımcıdır. Cilt bakımında da etkili olan jackfruit saçlara canlılık ve hacim kazandırırken cildi güzelleştirir. Jackfruit meyvesi nasıl tüketilir?
Çiğ, pişmiş ya da konserve olarak pek çok şekilde tüketilebilen jackfruit'in kürleri de alternatif tıpta ilaç olarak çokça kullanılır. Asya mutfağının en çok kullanılan ürünlerinden olan jackfruit, patates ve fasulye ile beraber curry adında acılı bir yemekte kullanılır. Baharatlı yemeklerde ve tatlılarda kullanılabilen jackfruit, dondurma ve krema eşliğinde meyve salatalarına da eklenir. Jackfruit'in kendisi gibi çekirdekleri de tüketmeye müsaittir. Hatta kavrularak ya da ezilerek tüketilen çekirdeklerin tadı çikolataya benzer. Tohumları patates gibi pişirilerek yenen meyvenin tohum kızartması da çok meşhurdur. Ayrıca tohumlar bazı yerlerde bakliyat olarak da kullanılır. Konserve yapılarak da tüketilebilen meyve 60 hafta gibi uzun bir süreye kadar saklanabilir. Alternatif tıp olarak jackfruit'in kullanımı. Ağacın dal ve gövdesinde bir delik açıldığı takdirde bundan lateks adında bir süt akar. Bu sıvı kuş tutmak için ökse yapımında kullanılır. Ülsere karşı mucizevi bir etkiye sahip olan jackfruit kürü meyvenin yaprakları, mısır, Hindistan cevizi meyvesinin kabuğu ve yağı ile kavrularak yapılır. Jackfruit'in yetiştiği ağaçtan çıkartılan süte benzer madde yılan sokmalarında kür yapımında kullanılır. Yılan sokmaları ve beze oluşumunu engelleyen kür ise meyvenin püresi ve sirke karıştırılarak elde edilir.